Düşün ki hayatın bir film, tamam mı? Tıpkı Truman Show gibi doğduğundan beri seni izliyorlarmış ve seyirciler çocukluğundan bugüne her anını biliyorlar ve şu anda sana ne diye bağırırlardı? Yani yaparız ya bir şey izlerken. O kızın peşinden git, o arkadaşına asla güvenme, ya gün gibi ortada, bırak şu işi artık, sen daha fazlasın. Ya salak mı bu karakter, neyini anlamıyor? Sadece şunu seçecek, çok basit, ortada, neden görmüyor deriz ya. Bu yabancı sayfalarda çok sık paylaşılan bir motivasyon içeriği aslında. Gördüğümden beri benim de dikkatimi çekti ve düşündüm tüm hayatımı ve şu anda ekrana seyircinin ne diye bağırdığı hakkında bir tahminim var ama
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
ChatGPT'ye de sordum, benimle aynı fikirde bu arada. Peki sizin hayatınızda seyirci ekrana ne diye bağırıyor? Bir düşünün.